Olcay.
Aa, daha sabah beraberdik kız. <laughs> Aa, deli. <laughs> Ya selam canım.
Selam, iyi akşamlar. Kim bu?
Ya üst kat komşum. Hiç de sevmem. Ay hadi acıktım ben, hadi içeri girelim hadi.
Ha, ben de tam şey yapıyordum, topluyordum. Zaten bir iki parça bir şey canım, bir şey yok. O zaman sen şey yap, otur, ben şey yapıp geleyim. <clears throat>
Ay of. Bittim kız ya vallahi billahi. Ne dağıtmışsın evi ya? Ay. Ay ama bak ben sana söyleyeyim. Seni alan adamın işi zor.
Beni kim alır ki?
Ne yaptın bakalım? Var mı arayan soran bugün?
Hı hı. Kapıda kuyruk oluştu. Herkes Şeyma nasıl diye merak etmiş. Nasıl olacağım Olcay işte, yapayalnızım. Ama bunu kabullenmek de bir şey değil mi?
Bir çırpıda söyleyiveriyorsun değil mi? Yalnızlık. Söylemesi kolay. Ama sana bir şey diyeyim mi? En ufak bir fikrin yok senin yalnızlık hakkında. Ancak uzaktan bakarsın. Bak ben bu eve çıkalı kaç sene oldu biliyor musun? En az 3-4 var. İlk misafirim sensin. Bu sabah temiz havlu getireyim dedim sana. Biliyorum çünkü almıştım daha önce. Misafir gelirse veririm diye. Bir baktım küflenmiş. Nemden, rutubetten, kapalı dolapta öylece beklemekten. Sen şimdi al o havluyu, koy müzeye, yalnızlık diye sergile.
Peki ailen?
Onlar benden vazgeçeli çok oldu.
Nasıl yani? Ay Olcay bilmece gibi konuşma. Seni anlayacak durumda değilim. Lütfen şunu doğru düzgün anlat.
Av sezonu başladığında babam her pazar beni ava götürürdü. Yaban domuzu avına. Hiç istemezdim. Babam dinlemezdi pek. Erkek adam avlanır derdi. Bir gün avdayız. Sessiz sessiz ilerliyoruz. Çalılıkların arasında bir şey gördüm ben. Bir ceylan. Ama nasıl güzel biliyor musun? Gözleri, zerafeti, kırılganlığı.
Sonra kulakları sağır eden bir ses duydum. Korktum. Ceylan yerde yatıyordu. Babam vurmuş onu. Tek kurşun. Günlerce ağladım. Neden ağladığımı sormadılar bile. Ama bence o gün anladılar. Ben de anladım. Yalnız kalacağımı. Farklıydım ben. Öyle babam kalabalık ortamlara sokmazdı beni. Utanırdı benden. Sonra okumaya İstanbul'a geldim. Bir daha ne arayan var, ne soran. Ben de onları aramadım. Beni istemeyeni. İşte şimdi buradayım. Bu dört duvar arasında. Yalnızlık işte böyle bir şey.
Olcay.
Sen yalnız değilsin. Sadece yalnız kalmak için uğraşıyorsun. Seni seven insanların yanlışlarını sürekli itiyorsun. Sürekli hata yapıyorsun. Üstelik bile bile.
Bugün yine aynı şey yaptım biliyor musun? Saçma sapan bir oyun oynadım birine. Çünkü Mete beni kıskansın, beni merak etsin istedim. Aslında benim istediğim şey Mete'nin beni ne kadar çok sevdiğini hissetmekti. Olcay, ben çok kötü biriyim ya.
Sen kötü biri değilsin. Fazla cesursun. Ve yaptığın hamleler sürekli sana zarar veriyor. Oysa çevrende kıymetini bilmen gereken bir sürü insan var. Bak ne kadar kızsan da seni seven bir ailen var. Sonra seni o kadar çok sahiplenen bir adam var hayatında. Bir de sen ne kadar kıskanırsan hep senin yanında olan arkadaşın var. Öykü. Bunların kıymetini bilip bilmemek sana kalmış. Bilmezsen sonun burası söyleyeyim. Sen de Yalnızlar Kulübü'nün ikinci üyesi olursun.
Artık çok geç. Her şeyi mahvettim.
Hiçbir şey için geç değil. Özür dileyerek başla işe. Ama gerçekten hissederek, içinden gelerek.
Ama öyle bir özürle kurtaramam ki artık. Yani Öykü saftır evet. Ama salak değildir.
Daha fazlasını yap o zaman. İçinden gelerek ama, hissederek. Yoksa bir anlamı yok.
Peki bir şey soracağım sana Olcay. Yaptığım her şeyin yanlış olduğunu bile bile neden bana yardımcı oluyorsun?
Çünkü sen benim tek dostumsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.